Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte adam savaş oynuyoruz. Bugün bunu oynayacağız. Evet arkadaşlar, pardon, elik yiyorum olsun. Oynuyoruz şurada. Şöyle evet. 680 yaptım. Niye yapayım sana? Şöyle getiriyorum. X27 135 ay 104. Hı, hı, hı. Geliyoruz. İyi başardım. Allah. Evet, oyun böyleymiş. Evet, en iyisi sonraki seviye için. Bu turda Ayıcık oynasın arkadaşlar. İlk bu turda ben oynayayım. Evet, Ayıcık gittin 40 yaptın ya. İyi misin? Pardon, başım karıştı. Oyna. Git. Getiriyorum. Neyse şöyle götürüyorum. Ben götür acı yapayım. Şöyle bak, şöyle yapacağım oğlum. Allah, neredeyse azaldık. Devam ediyoruz. Evet. Kazandı. Evet, neyse. Neyse biraz geliştirin, evet. Ama çok ışıkta. Allah. 63, onlar 54. Bonus. İntibar. Hadi. Neyse hadi Allah.
Sen çünkü buna koydum buna.
Tamam.
Yarın çekiliş de var ha.
Evet.
Böyle şakalarla gerçekten.
Sen de.
İnşallah güzel şeyler kazanırız.
Şunu of ya. Ama biz 70'iz ama.
Öğretmenlik yazdı, gördüğün gibi yazdı sana.
Evet.
Ben telefonumu oraya götürmeye
Tekrar deniyoruz. Arkadaşlar bazen şöyle oluyor.
Götür telefonu götür.
Şunu bir yönelim. İyi iyi ya, evet.
Şimdi onları yenince bakacak. İyi senin bende sıra. Hadi acık oyna bakalım. Vay acık değil. Ay hayır dur oğlum ölüyordum. Dur. Allah senden çok kişi gitti acık. Bu sefer yapacağım. Abi öleceğiz, hayır. Hayır ne olduk ya. Abi. Abi bunlar öyle yaptı. İşte biz de onları yendik. Gel bakalım buraya. Kazanacaksın. Evet kazandım. Hem zaman az kişi. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Allah final ulaşalım. Eğitim. Şimdi burada bir yükseltme yapacaktım ama yapamadım. Neyse niye yapamadım be? 7, 1 o da. İki kişi olduk. Tamam. Gel buraya. Niye ne yapıyorsun? Allah yeniyorum. Abi bir tane kaldı. Ya bu ne ya? Yeni karakter açalım ama o reklamda. İşte aç bana en iyisi yapacağım. Hadi bakalım yap bakalım. Şimdi o dikkat et. Dikkatli olacak. Bonus. 40 geldi. Oradan toplandık. Vay yaptın Ayıcık. İkincisi yaptım. Kazandık. Eksik yer ya. Hemen böyle oluyor. Yedincisi. Adaya gidiyor. Adada ne yapacağız? Allah. Adaya gidiyor iyi. Demiyorum ki. Heh. Oynamaya devam ediyoruz. Aha inşa et. İyi inşa ettim. İyi. Bundan sonra reklam.
Abi reklam çıktı. Bugün reklam kullandık da neyse. Neyse buradan çıkalım.
Sən kiminlə danışdın orada?
Ay, Ayıcık da. Hadi Ayıcık. Şöyle Allah. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Vay iyi. Bunlar da öldürdü. Ha, o güçlendik. Birimiz ulaştı var. Elinizde birimiz ulaştı. Şimdi sıra ayıcıklara bakalım ayıcık. Oynuyor en iyisi Allah. Hadi bakalım ayıcık savaş. Ayıcık dikkat oğlum, ne yapıyorsun? Hiç var. Allah oğlum bu ne? En iyisi çok garip bir şey çıktı. Ara benim var mı? Adamlar ölüyor. En iyi ödül. 20 elmas dedi. Neyse. Hadi bakalım. Devam. Allah %44. %44. Hayır öleceğim. Hayır. Resmen be. Neyse yine inşaat geldi. Karakteri değiştirmiyormuş. 500 abi berbat yaptım. Çok kötü. En iyisi sen ne yaptın ya? Evet çok kötü. 4x 60 aldım. 76 mı? O 60. Ama bayağı kişi gidecek. Şöyle şöyle. Orada ne var öyle? Ana bir şeyler atıyoruz. Oo 110. İyi 62 kişiler. Bir de bonus var. Ne 40. Allah bu ne? İyi iyisin.
Fena saldırı oluyor. Parmağımız ısındı. Elik yeri parmağım arkadaşlar. Pardon elimiz. Neyse arkadaşlar, burada bitirelim. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Geliyorum anne.